Hızlıca bir de Arcade Games'e girmeyi düşünüyorum. Şimdi hızlıca oyunlara bakacağım. Oynamadığım bir şey daha iyi olur. Blocking Dead oynayalım. Tam ben de bilmiyorum. Ya bu şu zombi akınlarına karşı oynadık. Onun gibi değil ama. Şimdi hocam bir texture yüklüyor. Havalı bir texture gelecek. Ee, burada şey yani zombiler geliyor, yardım gelene kadar direniyorsun. Bir de kalabalık bir takımız. Sandıklar falan oluyor. Bir tık farklı yani. Ve Technoblade burada. Evet. Kendisi herkes vefat etti zannediyordu. German dedi. Ee, selam vermek neydi abi? Tek bildiğim Almanca kelimeyi yazayım. Oğlum. Ha, haloydu değil mi? Haloydu. Cevap verecek bir Technoblade. Hayat, oğlum her dilden konuşuyor adamlar. Halo dedim. Dur şu adamın tepkisini merak ediyorum ya. Bir de iki bin on birlidir belki. Yılda yazdı gibi. Halo yazdı. Dur. Tepki verecek mi merak ediyorum. Bir şey yazdı mı? Millet de bayağı ne diyor? <laughs> Bir İspanyolca bir şeyce konuşuyorlar Blocks M C'deki gibi. Aynı Blocks M C abi, yaş ortalaması küçük, sohbette bir şey saçmalıyorlar. Hocam Almansın ama biliyorsundur ya o lafı. Ha? Hi. Şöyle harika bir İngilizcemizle. Ne, ne yapıyorsunuz dedim. Kaptan kötü haberimiz var. Bu uçakta motorumuz yok diyor. Neyse hocam. Ekip güzel, ben beğendim. Hocam pistol, M on altı, shotgun, knife, can ve mermiler, tamam. Ee, birileriyle takılmak mantıklı herhalde. Zombi öldürdükçe coin geldiğini varsayıyorum. Zombi killed ve coin yazıyor. Ee, yani benim parlaklık tam değil mi? Aynen. Ya, parlaklığı kıssam nasıl oluyor merak ettim. Hani harita çok bu karanlık demiş de. Of abi bu ne ya? Ben tam korku oyunu oynuyorum ama hani gerek yok, önümü görmek istiyorum. Pistol en değersiz silah. Pistol mermilerini mi harcasam?
Zombiler de geldi sanırım. Oy, headshot. Küçük bir kan efekti de koymuşlar. Aha, sandık. Al al al. Tamam hocam. Nerede zombi? Gönder gelsin. Aa, sandığı yağmalamışlar. Ses geliyor. Hiçbir yer, tabi zaman arttıkça büyük ihtimal sıkıntı yaşayacağız ama şimdilik sakiniz. Şu et üç şey götürüyordu sanırım. O yüzden yiyelim bir tık. Hocam sandık ve zombi av-, avına girdik ki o zaman. Dar alanda zombi gelmesi çok güzel olmaz. Daracık alan. Vurunca hızlandı bu arada. Tek atmak gerek o yüzden. Kafadan niye tek yemedi? Aa, buradan geçiş yok. Çok yakında bir zombi var. Hocam dur. Sıkıntıya girmeyelim. Bak hızlandı. O da hasar yedi ya. Hocam dur dur. Ama, ama olmaz ki böyle. Zombi dolu odaya girdik. Burada ne kapalı alandan çıkmam gerekiyordu, benim hatam. Neyse hocam, çok güzel bir anımız oldu. Kısa bir oyuna girip videoyu bitirebiliriz.